Arkadaşlar, bugün sizlerle The Twins oynuyoruz. Ben de böyle ilk defa deniyor gibiyim. Önceden oynamış gibiyim de. Easy'de bir oyun deneyelim. Vallahi hiçbir şey bilmiyorum. Bazı YouTuber'lardan izlediğime göre gene bir şey bilmiyorum yani. Bir tane akşam da oyun deneyeceğiz. 3. MC Başkan Simülatörü. Oyun daha yeni çıkıyor sanırsam. Denemem için de bir göz attıydım. İstedim oyunu denemek için ve onu da sizlerle birlikte deneyeceğiz. Şimdi oyunumuza devam edelim. Vallahi hiç İngilizce bilmiyorum ben. Herhalde bunları bulmamızı istiyorlar. Mission'un ne demek olduğunu bilmiyorum. İtem. Bu üç itemi bulmamızı istiyor büyük ihtimalle. Vallahi hiç bilmiyorum. Geçelim. Bakacağız. İlk defa oynuyorum ben de zaten. Neredeyim ben? Çatı katı gibi bir yer. Vay, bura bir yere benziyor. Burada iniş var. L Y crowbar. Bir şey diyeceğim. Aa, ses çıkarttım. Böyle hoplayabiliyoruz. Böyle eğiliyoruz. Buradan crowbar'la burayı kırdık. Ananı. <laughs> Neyse. Devam edelim. İlla oradan atlamam mı gerekiyordu? Hiç bilmiyorum. Allah. Buranın yatak büyük ihtimalle. Hızlıca elemanlara gözükmeden çıkalım burada. Bir de ayağa kalkabiliyoruz. Ha, dinamit var. Dinamitin ne işe yaradığını biliyorum. Yani bir duvar gibi bir yeri patlatacağız büyük ihtimalle. Yani izlediğim YouTuber'lara göre. Zaten bunu da Granny'nin yapımcısı Developer yapıyor. Bak şurada duvar gibi bir yer var. Riskli ya, korkuyorum. Orada bir eşya var sanki. Bu nedir?
Ha, biri gördü beni. Oraya gelmedi. Ha, kaçtığımı anlamışlar. Ha, tüm çıkışların kapısını böyle açmış oluyorum. Aa, bir şey dedi. Vay. Bu nasıl? Hopluyor. Vazgeçtim ya, ben orayı geri kapatayım. Tehlikeli. Dinamit şimdi kalmış. Güzel. Dinamit attılar zannettim ya. Evet. Çok güzel. İyi. Heh. İlk hücredeyiz şu an. Aşağı düşüp ölmeseydik belki tutup buraya hapsedebilirlerdi. Bilmiyorum. Hadi ya çıkalım artık. Bir evi keşfedelim. Hiç bilmiyorum hani. Oyun hakkındaki bildiğiniz şeyleri yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ben şu an oyunu hiç bilmiyorum. Ve biri karşıma çıkarsa öldüreceğim. Vay kanalizasyon. Aha bak, böyle yerlere dinamit atılır diyebiliyorum. Burayı biliyorum. Burası bizim bulunduğumuz hapishane. Yani ikinci hapishane. İkinci de buraya. Ne diyorlar? Anahtarı almaya çalışıyoruz. Çok riskli. Atlasana şuradan. Ne? Buton gerekli. Çok korkuyorum. Aha, burada buton var. O ne? Mermi. Vallahi kesin buraya gelecekler çünkü ses çıkarttım. Hapishane. Aha. Tabii tabii. Koş. Şurada gelirsin kanki. Aa, ikisi de geliyor. Kanki çok korkuyorum ben size. Yapmayın bana bir şey. Dinamit atayım mı size?
Kaç. Ödüm koptu. Az kalsın ölüyordum. Az kalsın ölüyorduk. Tamam salın beni. Kapat hücreleri. Şükür. Dur şimdi bura açıldı ya. Bura açıldı mı? Hepsini açmışlar. Gidelim orayı açalım tekrardan. Kaçışımız burası. Ben crowbar'ı buraya düşürmüşüm. Şurayı aç. Burada canavar var diye hatırlıyorum. Şunlara çıktık mı rahatız ya. Buna nasıl çıkıyoruz? Bilmiyorum. Şurada şeyler var. Belki onlardan var. Ya Allah oyunu hiç bilmiyorum. Lütfen bana sövmeyin. Buraya atlanmıyor. Orada bir şey var. O büyük ihtimalle şey. Bizden almamızı istedi. Merhaba eleman. Almamızı istediği eşyalar var. Kaç. Run. İkisi de geliyordur umarım. Çünkü biri bu taraftan gelirse nane yedik. Nane yedik. Her şeyi yedik. Bir de aşağıdaydı herhalde. Ben de buraya kaçtım. Crowbar en azından bizde. Biraz uzun sürecek gibi oyun. Hızlıca yayınlayayım. Birazdan da saat kaç? Ya diğer alarm çalacak. Diğer videoyu çekme zamanım gelmiş. Biraz geç tuttum maalesef. Ya hücrenin kapılarını hangi terbiyesiz açıyor? Şunu. Aha. Crowbar'la açılan yer. Tekerleği. Evet. Merhaba kankim. Orada bir şeyler var. Valla biraz biraz oyunu kavradık gibi.
İyi değil ya ilk defa oynamak da bir şey diyeceğim. Bu nasıl açıkken o nasıl kapalı? Kankim gidin. Tüm kapıları açıyor ya. Salın beni. Ya vallahi ben çıkacağım. Müzik dursun da. Orada. Şuradan tüy. Hı. Çok güzel. Ben buraya inmedim mi lan zaten? Neyse olsun, tekrar ineriz. Bu taraf. Ne? Evde altıcı renk. Ben de daha deminden şimdiye geldik zannediyorum. Hiç de bir şey bulamadım ha. Hep dinamit var. Mermi. Bir an ödüm patladı ama dışa vermedim. Beni de bu sefer şeydeki hapishanede tutacaklar herhalde. Güzel bir yer. Orada buton var. Buraya nasıl çıkacağım? Something heavy. O ne? Oradan yakalayabileceğini mi zannediyorsun? Küçük. Evet. Yakalar mı? Yakalayamaz. Nasıl bağırıştı be? Kalk. Kalk. Evet. İki defa bu elemandan. Bak, elemanın adını da bilmiyorum zaten. Eleman öldürdü bizi. Hangisi Bob, hangisi şey bilmiyorum işte. Tekrardan burada doğduk. Şimdi bizim oradan karşıya geçmemiz gerekli. Orada da tahta var. Şuraya gelen. Biz şuradan geldik. Şuraya gitmemiz gerekli. Oralarda aha şurada bir eşya var. Peki ben karşıya nasıl geçeceğim? Evet, böyleymiş. Niye gidemiyorum? Kaldım. Kaç. Run. Kaçtım. Buraya çıkamıyorum. Aa, ikili geliyorlar. Run. Oradan gelmez umarım. Geliyor. Vallahi geliyor. Kaçıp kendimi kaybettireceğim. Kapı açılıyor mu? Evet. Kapattım. Güzel.
Şimdi bu kapı kapalı dursun. Üzerindeki simgeye bakılırsa bunu birinin yemeğine katacağız bile. Öyle bir şeyler biliyorum, duymuştum. Hadi çıkalım. Bob, burada mısınız? Bir anda şey atmasınlar da hemen. Bu ne? Vallahi hiç bilmiyorum. Bir şey deneyeceğim. Bunu elimde aldım. Elime aldım ya mesela ben. Ha, demek böyle değişiyormuş ha. En iyisi bunları ses çıkarttı ya. Neyse olsun. Şu tarafa gidiş yok. Aa, pardon, ben yanlış gelmişim. Özür dilerim abi. Allah. Ya o kadar da fesatlık olabilir ya. Merdivenden düştük abi. Ve geliyorlar. Acımıyorlar. Orada crowbar var. Mermi. Bu oyunu ben tekrar oynayacağım ya kesin. Bir 5 beğeni gelsin. 5 like. Buralara baktıydık diye hatırlıyorum. Evet. Şuraya kapat. Buradaki revolver. Evet, silahın parçası büyük ihtimalle. Bu ne? Kafe. Evet. Buna şey katacağız. Her yerde dinamit var. Anahtar. Green key. Belki işimize yarar. Bu ne? Vay. Ha. Buradan bu asansör, eşya asansörü olabilir herhalde. Herhalde. Şöyle. Gitmemize izin vermiyorlar. Salın abi, beni sal abi. Ben aşağı ineceğim. Merak ettim. Ama bu anahtarı aşağı düşürsem nane yeriz. Şöyle. Gitsene kanki.
Bundan sonrası? Ben oraya nasıl gideyim? Evet, bu geliyor. En iyisi ben eğilerek devam edeyim. Hayır. Zaten orada canavar vardı. Vay, buton herhalde. Tuvalet. Aa, hammer. Birisine belki vururuz, gelsin mi? Oo, üst kat. Vay. Ne? Hiç bilmiyorum. Dri Fabric. Elbet öğreniriz. Kamera odası burada ve orada anahtar var. Ha, anahtar değilmiş. Ve burada bir şifremiz var. Tutturabilir miyim? Ha, böyleymiş. 1 3 4 2. Neyse. Aa, Granny. Ay. Senin etrafında neden kalpler var? İlk defa görüyorum ben. Şimdi benim karakter niye hopluyor? Hoplama tuşuna mı basıyorum? Uf, burası çok güzel be. Kardeşler yok. Aa, burayı biliyorum. Buranın altında bir şifre var. Evet. Burası şu ve şöyle bir şey görmüştük. Böyle ne için? Açıkçası. Ben beni gördüm. Bir şeyler açın. Kapı kulpu var orada. Biz bu kadar kapı kulpu ne yapacağız? Burada hiçbir şey yok. Burada bir yer var. Vay. Buraları yeni keşfeden ben. Peki door handle'ı ne yapacağız? Neyse, o şimdi kadar. Parmağım niye acıdı lan benim? Burada tornavida gerekli herhalde.
I need, evet, tornavida. Zaten başka ne olabilir ki? Benim parmağım niye ağrımaya başladı? Neyse. Devam. Burada bir şey yok. 31 32 tam şifreyi de gördük. 31 32 31 32 31 32. Buraya baktık mı? Yok. Red key. Şurayı neyse. 31 32 nereye içinde? Şuraya içinde. Buraya. Pump handle. Biz bu kadar handle'ı ne yapacağız aga? Hiçbirinin de ne işe yaradığını bilmiyorum. Bir tane kapıyla alakalı. Belki kaçabilecek bile olabiliriz. Vallahi. İki tane kapı kulpu çıktı, door handle diyor. Bir tane de bilmem ne lamp handle mı? Öyle bir şey çıktı. Şuraya bakmadık. Vay. Aa, tamam. Peki biz bunları nerede birleştireceğiz? Silah masası var mı buralarda? Hayır. Şurada. Biz bu silahı nerede birleştireceğiz? Aa. Kaçamadım. Ve son herhalde bu. Son hak. Son hakkımız kaldı. Ya elimdeki eşyayı almış. Silahımı geri ver. Silahımı... Aha. Bu bir de işte biz bunları nerede birleştireceğiz? Evi keşfetmeye devam etmeliyiz. Sadece ayağa kalkmaya çalıştıydım. Buton burada. Peki ya silahı nerede birleştireceğiz? Buralar hep hapishane bölümü. O zaman işimiz evde olmalı. Kanki salonda değil. Yeni bir bu ne? Bu da bir Aa. Bu da gelmiş. Evet. Aa, son can. Şimdi son hak. Kaç hakkımız oluyor ki hiç saymadım bile. İnanılmaz. Şimdi bizi niye aşağı koymadılar peki?
Birleştireceğim yer nerede? Acaba? Silahı birleştireceğim. Masa neresi? Elimde mi birleştiriyorum acaba? Burası? Run. <laughs> Son hakkımızı da burada harcamış olduk. Evet. Evet, o gördüğüm yerde ne yapıyorlar? Tahmin ettiğim şeyi yapma. Herhalde kapanma. Gerisini söylemeden bu videoyu da burada bitirelim. Kesinlikle abone olmanız lazım. Bugün 46 aboneyiz. Bugün 46 aboneyiz. Geriye kalan sadece 4 abone ya. 4. 4 kişi de Allah kulaklık işte. 4 kişi daha abone olamaz mı ya? Lütfen bak, ben emek harcıyorum. Oyun da istiyorum. Like sayısı istedim Granny'e. Granny'e güncellenmedi şu an ama bende 2 like olarak gözüküyor. Bilmiyorum, belki 6 like geçmiştir. İşte Granny çektim, ardından bunu attım. Çünkü sevilir diye düşündüm. Zaten ben de oynamayı çok fazla bilmiyorum. Zaten saat ya birazdan tekrar bir video çekip atarım. Neyse, daha bu videonun editi var derken ooo. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Nasıl oynanacağıyla ilgili yorumlarınızı bekliyorum işte. Şöyle yapılıyor, şununla şöyle şöyle yapacaksın abi falan diyebilirsiniz. Yorumlara kesinlikle yazın. Ben size zaten hep diyorum, daha iyi içerikler sizi bekliyor olacak. Bir 50 aboneye ulaşayım. 50 yayın, 50 canlı yayını var, 50 özel. İşte bir 50 abone olalım, size soracağım nasıl bir canlı yayın olsun ve bu videonun devamı için bir 5 like yeterli. Age of History veya Farming Simulator 20 ile 23'ü yarın çekmeyi düşünüyorum. Başka bir sorunuz olursa veya oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.